Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bugün köy binası on üç hesabımda da altın bilet alacağız ve rekor kırabiliriz. Altın biletteki son kademeye kadar hepsini açacağım. Hiçbirini böyle teker teker toplamayacağım. iki bin altı yüze kadar geldikten sonra hepsini aynı anda alacağız. Yani rekor olabilir, bunu daha önce yapan var mı bilmiyorum, ancak bir delilik gibi bir şey olacak. Şimdi e, videoya geçmeden bu arada bir iki duyuru yapmak istiyorum. Eğer klanımıza gelmek isterseniz on iki seviye Experience adında klanımız var. Bayağı da baş atan var. Gelmek isterseniz yerinizi şimdiden kapın diyorum bence. kırk altı kişiyiz. dört kişilik yerimiz kaldı. Tabi daha sağlam adamlar gelirse küçük hesaplardan çıkarmaya başlayabilirim. Kendi köyümden sonra on bir hesabım var. Onu da çıkarabilirim. Bakarız. Gelmek isterseniz Discord sunucumun linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Sunucuya geldikten sonra Experience ana klan başvuru, Experience ana klan başvuru chatine isim, yaş, etiket bırakmanız yeterli olacaktır. Biz zaten ilgileniriz. Onun haricinde ikinci duyurumda sadece yüz yirmi sekiz T L altın bilet almak isterseniz ucuz ve hızlı, güvenilir bir şekilde açıklamalar kısmındaki kysupin nokta com referans linkimden siteye gidip altın biletlerinizi alabilirsiniz. Şimdi videoya geçecek olursak, bu arada bir tane eğitim iksirim de var. Onu da sizlerle beraber saldırılar yapmak için basmıştım. Şuradan geliyorum, altın bileti etkinleştir diyorum. Supercell I D'inde bir altın bilet var. Bu sezonun altın biletini etkinleştirmek için birini kullanmak ister misin diyor. Etkinleştir dedim ve altın biletimizi almış olduk. Şuraya bir S S alalım. yirmi altı yazıyor altın bilette. Aslında açarsam şimdi yo bir şey olmaz, o ödül olduğu için değil mi? Gerçi biz iki bin altı yüze kadar gelebilecek miyiz? Onun hakkında pek bir fikrim yok. iki yüz, üç yüz daha oradan desek beş yüz, yedi yüz yapıyor. iki bin yüze kadar gelebiliyoruz. Ha, öyle diyorsun. Tam iki bin yüze kadar gelelim o zaman. Fark etmez bize. O zaman daha ilk görevden başlayalım. Yıldırım büyüklük olarak yirmi dört çok oyunculu savaş kazan diyor. Bir de ezici ezmesi görevi var. E, şu S S'lerimi de alacağım. Burada ne diyor? Asıl köydeki yıldız bonusunu yedi defa tamamla. İşte bunu da yapamayacağız ya abi, ne güzel. iki bin altı yüze kadar gelecektik. E, altın biletten gelen görevler olur diye düşünüyordum. Gelmedi. Tam biz de buradaki görevleri yapalım. Yine buradaki çıkan görev, e, ödülleri de almaya çalışırız. Şimdi ilk öncelikle yıldırım görevini yapalım biz. O zaman şuradan ordum tamam. Bir tane daha şey almak istiyorum bu arada. Ha, yıldırım görevini yapmadan önce şey yapalım. Bu orduyla bir savaş yapalım. Ondan sonrasında süper barbarlarla bir de yıldırımlarla görevleri yapmaya başlarız. Bir tane Pekka süper okçu ordum hazırken sizlerle beraber de saldırı yapmak istiyorum. Köy binası on dört deneyelim hadi. Videoda belki içerik çıkar. Şöyle bir tane elektro buradan, bir tane elektro buradan, şu köşeden gireceğim. Neden köşeden gireceğim? Ee, kartal topu, kaya saçar vesaire orada tam. Bu arada adamın okçu kuleleri, X y'leri falan bir tık düşük. Üşüyeceğimizi düşünüyorum. Köy binası on dört olsa da. Ama hero'larımız da bir tık düşük. Tam da söz veremeyeceğim artık.
Okçular, e, şifacılar gayet gayet güzel. Üşeriz ya, ağır savunmaları, X L'leri hariç max. E, geri kalan savunmaları da orta hallice. Üşeriz üşeriz. Köyümden son dört olduğuna bakmayın. Şuraya bir tane öfke girişte ordumuzu güzel bir şekilde merkeze sokmaya başardık. E, belediyeye yaklaştıklarında da bir tane koruyucunun özelliğini kullanalım. Aynen. E, dev bombalar da çıkmaya başladı. Tam zamanında tam tetematını kullandık. Şuradan bir tane şampiyon oradaki büyücü kulesini temizlesin ki biz de e, yarasalarla rahat bir şekilde temizlik yapalım. Kralın özelliğini kullandım. Orada dev eldivenle harikalar yaratacak zaten. Onun hakkında bir şüphem yok. E, tam yarasaları da abi yanlış yaptım. Tamam. Şampiyon odaklandı, büyücü kulesi Allah'tan. Oradan bir şey kaybetmeyeceğiz. İki tane de dondurma arttırarak üç yedik hatta. Bir tane büyücü kulesi kaldı. Ama yine de kullanacağım artık hızlı bir şekilde üçleyebilmemiz için. Tam top indikten sonra şuraya bir tane dondurma atarsak, şu kelle avcısını da temizlik için atarsak burayı üçlemiş olacağız güzel bir şekilde. Telefonda bildirim geldi. Ee, tam sonra bakarım zaten. Niye ben şey yapıyorum. Ses geldi diye bir an dikkatim dağıldı. Bir tane dondurmayı da Boza isimli rakibimize hediye edelim ve sizlere hediye olsun. Çok güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Ganimet kasmış olduk. Görevleri tabii bu saldırıyla yapmaya başlamayacağız. Bu saldırıdan sonra yapmaya başlarız diye düşünüyorum. Sizler de birer like attıysanız motivasyon like'ı güzel olur diye düşünüyorum. Keşfetten görüp gelenler varsa da bir abone olursanız tabii isterseniz olabilirsiniz. Günlük Clash of Clans videoları çekiyorum. Bu arada Şampiyon Ligi'nden de iki yüz elli bin ganimet bonusu da almış olduk güzel bir şekilde. Geri kalan barbarlarımızı basalım. Şimdi şu anda hiçbir görev yapmadık diye düşünüyorum. Aynen. Şu havai fişek görevini yapalım. Ordumuz da tam olarak çıkmış olur. Bir de ezci görevini yapalım. O zaman yapmaya başlayalım şuradan. Bir adet saldırıya gidelim. Tabii bir adet saldırıya gitmeyeceğiz. Birçok adet saldırıya gideceğiz. Nasıl bir şey yapabilirim? Ee, bebek ejderleri alacağım. Onlarla daha rahat kasarız diye düşünüyorum. Şuradan bebek ejderleri aldım. Birkaç tane bebek ejderi buraya özelliklerini direkt kullanacağım. Şuraya iki tane bebek ejder. Şuradan da savaş makinesini atalım. Oradaki eziciyle havai fişeği umarım alırsınız. Şu diğer bebek ejderlerin de özelliğini kullanırsak oradaki havai fişeği de indirmiş oluruz. Yani en iyi etkinlik yapabileceğiniz asker bebek ejder diye düşünüyorum. Özellikleri falan bayağı bir iş yapıyor savunmanın arkasına vurduğu için diyeceğim de. O havai fişeği umarım alırsınız. Almanız gerekiyor belediye indikten sonra. Şu barbara gidecekler. Abi indiremedik. Neyse çıkışı var. Hiç beklemeye gerek yok. Ben zaten buralara yavaş yavaş da kesmeye başlarım. Çok uzun olmasın. Şimdi ee, şuradan bir iki tane özelliklerini kullan. Oradaki havai fişeği umarım indirirler. Ee, savaş makinesi şuradan atacağım. O havai fişeği indirmeye çalışsın. İndiremezse bebek ejderle de atarız. Şuradan da üç bebek ejder. Abi ben hava bombalarına niye gönderiyorum bebek ejderleri? Eziciyi alacaktık, onu unuttum. Şuradan da bir tane bebek ejder yollayalım bari. Oradaki eziciyi almaya çalışırız.
Şöyle beşinci bebek ejderinin özelliğini bastım. Hatta üçüncü, ikincinin de özelliğine basalım. dördüncü bebek ejderinin de özelliğini bastım. Eziciyi de indikten sonra çıkışımı verebilirim. Gayet gayet güzel. Eve dön dedim. Son e, on dört pardon on dört ne ya? yirmi dört havai fişek, on dört tane de e, ezici indirmemiz gerekiyor. Şuraya iki tane bıraktım. Buraya iki tane bırakacağım ve şu havai fişeğe de iki tane bırakırsak almaya çalışacağız onları. Bu arada ezici görevin bitmesine de son bir iki tane kaldı. Onu da şimdi yapacağız zaten. Bütün bebek ejderleri buradan yolladım. E, şu onun da özelliğini kullanalım. Çünkü havai fişek ve eziciler orada olduğu için güzel bir şekilde adam yan yana koymuş bizim için. Özelliklerini kullandım. Güzel. İndirmiş olduk orayı da. Muhtemelen ezici görevi bitti. Yok, bitmemiş. Bir tane kaldı. Tamam. Havai fişek görevine bir tık fazla var. Onu da ben bir tık kasar. E, videoda zaten şey yaparım. Şuradan özelliklerini kullan. Geri kalan bebek ejderleri buradan özelliklerini de direkt basacağım. Orayı hızlı bir şekilde indirmeleri gerekiyor. Bu eziciyi indirdikten sonra da zaten e, o görev, ezici görev bitmiş olacak diye de düşünüyorum. Havai fişeği de indirin abicim. Gayet güzel. Eve dön dedim. Evet, ezici görevimiz bitti. Sol altta gördüğünüz gibi otuz yazıyor. Şimdi buradan hiç oraya basmayacağım. Oraya basarsam bir tık azalacak mı? Bastım. Evet, biraz azaldı. Keşke basmasaydım. Neyse tamam. E, havai fişek görevinde on dokuz tane var. Onu ben bir tık yapayım. Ondan sonrasında videoya devam ederiz. Evet, geldim son havai fişek görevine beş tane havai fişek kaldı. Ve bunu da sizlerle beraber yapmak istiyorum. Şuraya bir iki üç tane atarsam orası inecektir. Şurada birkaç tane atalım. Savaş makinesinde yollayalım. Orada temizlik için yardım etsin ona. Gayet gayet güzel. Çok kullanıyorum bu kelimeyi ya. Ağzım alışmış. Gayet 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 gayet. Niye kullanıyorum bilmiyorum. Alışmışım işte. üç tane özelliği bastım aynı anda, indirmiş olduk. Son kaldı üç. Son iki savaşta da alırız diye düşünüyorum. Aynen, iki savaşta alacağız. bir iki üç şuraya, bir iki üç şuraya. Kullan özelliklerini. Hadi abi bir tane daha vur. Bir tane daha vurun. Çok gıdım kaldı canı. Tamam, şunların özelliklerini kullanalım. Bir sonraki saldırıda iki havai fişek indiririz ya. O havai fişeği beklemeyeceğim. Buradan muhtemelen iki tane çıkacak. Hay benim şansıma. Normalde hep iki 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 çıkar. iki tane kaldığında görevde de bir tane çıktı gördüğünüz gibi. Yani ne diyeyim, çıkmıyor. Zaten çıksa şaşardım. Harbiden çıkmadı abi, ne bu şans ya. Mükemmel şanslıyım değil mi ya? <laughs> Hadi çıksın. Tamam, bu sefer iki tane çıktı şuraya. Abi ne yaptım ben? Atarsam özellikleri değiyor. Kullan. Tamam, indir. Güzel bir şekilde otuz dört yazıyor. Şimdi bizim yapacağımız şey geri kalan yıldırım görevini yapmak olacak. Oraya basarsam otuz üçe inecek orası çünkü hiç oraya basmadan güzel bir şekilde şey yapmamız lazım. İsteğimizi de yollayalım. Barbarlarımız da zaten çıktığı için yıldırım görevi içinde birkaç yıldız toplamamız lazım savaşlardan. Şimdi Ee, şuraya bir iki üç atarsam hepsi inmeyecek. Bir tane daha attım. Tamam, yeterli oradan topladığımız yüzde. bir iki üç oraya. Şuradan da kralla falan bir şeyler toplayalım. Hepsinin özelliğini kullandım. Artık bir yıldızı alırız herhalde. Değil mi? Şuraya birkaç tane daha. Kral artık o duvarı açman gerekiyor canım benim. Canım kralım, şampiyonu kaybettik. Kara deposu indiğinde bir yıldız almış olacağız. üç yıldız almamız lazım şu an, değil mi? Bir tanesini yapmış olduk o görevle beraber. Yıldırımları da basalım güzel bir şekilde. Onun haricinde başka görev var mıydı hatırlamıyorum. Muhtemelen yoktu yapabileceğimiz. Bir şey görev vardı, adı neydi? Harbi unuttum ben. Bir tane yapamayacağımız bir görev vardı. Neydi? Unuttum. Neyse birazdan bakarız bu yıldırım görevini tamamladıktan sonra. Ee, şuraya bir tane halterler zaten tekte iniyor yıldırımlarla beraber. Şuradan da hero'ları atalım. Belki kara iksir deposunu falan da indiririz. Klan kalesinden balonlar çıkmış. Bize çok sıkıntı çıkarmayacak. Kralın özelliğini kullan. Koruyucunun özelliğini elimde tutuyorum. Şampiyonu bastıktan sonra da e, koruyucunun özelliğiyle de kraliçeyi korumuş olduk. Tamamdır. Kara iksir deposuna gitmediler. Yapacak bir şey yok. Çıkışımı verdim. Son iki savaş daha kaldı. O iki savaştan sonra da o görev bitecek. E, şuraya atalım. O kaya saçının dibinde vuramayacaktır. Şuraya hero'lar. Birkaç tane barbar. Tamam. Çoğu savunması falan dışarıda olduğu için bu köyde rahatlıkla indireceğiz. bir iki üç tane şuraya atarsam orası inecektir. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, hatta iki tane de atarsam <laughs> hepsi inecek. Hero'ların özelliklerini kullan ve bir yıldızı almış olduk. Güzel. Son bir savaş kaldı. Bir savaştan sonra bakalım kaç yazacak orada. Çok merak ediyorum. Şöyle yayalım barbarları. Yıldırımları sallayalım. Çok seriyiz bu arada. Mükemmel değil mi? Kralın özelliğini bas. Benim eldivenin e, şeyi düşük olduğu için kral bir tık düşük vuruyor olabilir. Ondan dolayı yani. Bunu da söylemiş olalım. Şöyle birkaç tane daha var var. Bizim klan kalemizi niye doldurmuyorlar? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Yani klanımız aktif olmadığını düşünebilirsiniz. Klanımız aktif de. Bir saat önce falan bayağı herkes oynadığı için artık şu an çıktılar. Ara verip bir daha geleceklerini düşünüyorum. Kraliçenin özelliğini kullanalım. Kara deposunda al, alalım ve gelmişken güzel olur. Onunla beraber de bir yıldız tamamladık ve görev de bitti. Aynen otuz yedi yazıyor. Şurayı S S alacağım. Başka da görev kalmadı. Aynen. Asıl köyde günlük yıldız bonusunu, yıldız bonusu habire çıkmadığı için orayı yapamayacağız. E, geliyorum ve artık ödülleri toplamaya başlayabiliriz. Şuradaki barbarları da basacağım. Bir hıçkırık tuttum bir an.
Tamamdır. Çok güzel abi. Böyle bir anda toplayacağız ya. Gelin en başa. Gelin. Bir kere uzay kraliçesini alalım. Bir taşla baş, eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırma, inşaatçı hızlandırma, sezon bankası, inşaatçı bankası, dost hayvan iksiri, savaş kitabını alamıyoruz. Buraları alalım. Yüzükler, banka, işte sezon bankası, eğitim hızlandırma, araştırma hepsini al. Altın ürünü az daha satıyordum. İksir ürünü de alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. İnşaatçı altını ürünü de şey yapamıyoruz. Bunları topla. Bunları alamıyoruz. Büyük kitabını da alamıyor. Abi benim ne kadar şeyim varmış. Altınları da aldık. Bakayım. Vallahi çoğu şeyim varmış. Burada da bir köy binası on dörde geçiş gelebilir. Neden olmasın? Yanlışlıkla markete geldim. Bütün ödülleri toplamış olduk. Bir taşla başta etkin olduğu için bir taşla başta yapabilirim. Yüzükleri bir kere satacağım. Bir tanesini sattım. Bir tane, üç tane yüzükle de duvar basmış olalım. Öbürünü de satacağım. Bunun haricinde de başka satacak bir şeyimiz yok. Yani bu şekildeydi. Başka da yapacak bir görev de yok. Videonun süresine bakıp geliyorum ben hemen. Videonun süresi de gayet iyi olmuş. Bu arada unutmadan da şu kraliçeye geliyorum. Abi satranç kraliçe çok da iyi değil. Ben de Valkür, pardon, Güz kraliçesini de almışım. Parti kraliçesini de almışım taşlarla. <laughs> Keşke harcamasaymışım. Zaten altın bilet de aldık. Neyse yapacak bir şey yok. üç bin taş da buraya vermiş olmuşuz bu hesapta. Şuradan geliyorum. Uzay kraliçesi tabii ki daha güzel bence. Satranç kraliçesi böyle ne bileyim bir değişik ya. İnsan değilmiş gibi. Bu ne? En iyisi uzay kraliçesi, böyle saçı falan bir tık kısa görünüyor erkek gibi ama yine bunu beğendim ben. Bunu seçeceğim. Profilden de şöyle bakalım. Bu hesaba da çoğu altın bileti almıştım. İşte Barbar Krallık kostüm vesaire görüyorsunuz. Güzel. Hepsi parlıyor burada. Bir tek şampiyon burada e, fakir kaldı. Ona da artık bir kostüm gelirse bakacağız. Burada altı yazıyor. Ha, alamadığımız şeylerde. Bu video benden bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın ve hoşça kalın.